Şimdi Çin'den boşalan bir takım boşlukları Türkiye doldurdu kendi çapında. Çünkü maalesef bizim üst teknoloji anlamında biz bir Polonya kadar olamadık. Polonya bizden daha üstte. Onlar çip yapabiliyor şu an, başka şeyler de elektronik anlamda. Biz orta ölçekli sanayi konusunda hepsinden ilerideyiz. İnşallah bu çipler ve benzeri konuda da atak yapmamız gerekiyor. Yani bir Vietnam bizi geçmiş durumda elektronik konusunda. Biz Vietnam'ı geçmeliyiz, Polonya'yı geçmeliyiz. Yani burada büyük bir eksiklik var, onu söyleyeyim. Şöyle anlatayım. Evet, bu kış Putin intikamı acı olacak. Yani şu an başladı Slovakya, ondan sonra neydi? İki tane ülke daha üzerinden giden hattı bugün itibariyle kesti. Ama diğer hattan Almanya'ya falan düşük dozda veriyor. Fakat bunun zamanını beklediğini biliyorum. Eylül ya da Ekim ayında o havalar çok sert geçecekmiş. Bu sene meteoroloji raporlarını biliyorum. Aşırı soğuk geçecek. Ve inan aşırı bir darbe vuracak. Büyük bir darbe atacak. Çünkü Putin kendisine yapılanı affetmiyor. Şu anda Batı ile savaştığını hepimiz biliyoruz. Yani Batı ile Rusya savaşıyor. Ukrayna ile Rusya savaşmıyor. Oraya düşen Amerikan füzeleri, Amerikan mermilerini hepsini tek tek notlarını yapıyor, tutuyor. Kaç kere de tehdit etti ama bu seferki intikamı acı olacak. Peki ne olacak? Ekonomik anlamda bence Almanya'da, özellikle ben Almanya ve İtalya'da çok büyük ayaklanmalar bekliyorum. Kaos bekliyorum. Yani kusura bakmasın bizi izleyen Almancılar. Ben hani morallerini bozmak istemiyorum ama bu sene çok zor geçecek. Ya Almanya'nın başbakanı Olaf neydi? Soyadını unuttum. Olaf neyse. Ha, yani şimdi Olaf'ın düşün. Almanya Başbakanı istifa ediyor. İstifası reddediliyor ve şöyle diyor. Bu kış meydana gelecek kaosu ben önleyemem. Bir başbakan bunu diyebilir mi? Dedi. İtalya Başbakanı istifa etti, kabul edilmedi, bir daha istifa etti, çekti gitti. Dedi ki ben İtalya'da çıkacak kaosu önleyemem. Şimdi Avrupa ile Türkiye'nin arasında bir fark var. Bizler öyle ya da böyle yokluk içinde ya da zorluklarla mücadele ederek bugünlere geldik. Tam 60 yıldır. Bize nefes aldırmadılar ki. Türkiye'ye nefes aldırmadılar. Türkiye her defasında her 2, 3, 4, 5 yılda bir ekonomik sıkıntı, ekonomik sıkıntı sürekli, yani bu küresel sistemin bütün zorluklarını bize yaşattıkları için bizim halkımız alışık. Ama onların rahat içinde, yani böyle ne diyeyim sana, yağla balla beslenen tombullaşmış halkları böyle bir şeye açık değil. Onlar kaldıramaz bunu.
Ve kaldıramayacaklarını hep birlikte göreceğiz. Onlar rahatı için her şeyi yapan insanlar ve dolayısıyla onlar için zor günler başlayacak. Çok zor günler. Sosyal patlamanın ötesinde şey bekliyorum ben. Ayaklanmalar, yani hani bir işçi sınıfı falan değil. Orta sınıf ayaklanacak. Çünkü rahatları bozuldu. Şu an çok rahatsızlar. Bugün gene Alman Haber Ajansı'nı dinlediğimde fiyatlar uçmuş, durduramıyorlar. Gıda fiyatları, düşün, Almanya'dan gıda fiyatları konusunda aşırı şikayet var. İnsanlar artık böyle kin içinde ve dolayısıyla Almanya gibi bir ülke bunu yaşıyorsa Avrupa'nın diğerini ben düşünmek istemiyorum. Sen bakma Fransa'nın sesinin çıkmadığına. Fransa en berbat ülkelerden birine dönüşecek. Şimdi bu çip krizi Çin'in çok işine yaradı. Çin şimdi devamlı orada hiç bitmeyen askeri tatbikatlar başlattı. Dolayısıyla gemi giriş çıkışları kesildi. Yani Tayvan'ın gemi giriş çıkışları çok denetimli. Çin'in istediği gemiler çıkıyor, istemediği çıkamıyor. Öyle bir çip krizi yarattık için araba, otomotiv sektörüne korkunç bir darbe attı şu anda. Artık bak, sektör temsilcileri bundan sonra gelecek zamları biz durduramayız diyorlar. Hani arabalara. Zaten kardeşim insanlar araba alımında Avrupa'da ve Türkiye'de düşüş var. İnsanlar para basmıyor, evinde kimse para basmıyor. Dolayısıyla arz talep dengesi bozulacak. Yani bir taraftan arz artacak fakat talep olmadığı için bu sefer büyük firmalar sallantıya girecek. Bak bu büyük firmaların en büyük özelliği şu, bunlar dünya çapında tekeller olduğu için öyle hani bu seneyi zararsız kapattık dedikleri zaman aslında çok büyük zarar etmiş oluyorlar. Zarar ettikleri zaman da zaten binlerce işçiyi çıkartıp belki de fabrikalarını kapatmak zorunda kalacaklar. Bu Amerika için de geçerli. Resesyondan çıkamıyorlar. Yani kendi yarattıkları canavar kendilerini vurdu. Burada büyük bir stratejik hata yapıldı. O da şu, yani nasıl böyle aptalca bir hata yapıldı onu da anlamakta zorlanıyorum. Rusya'yı 3 ay içinde devre dışı bırakacaklardı. Ben bunu kaç tane Amerikan gazetesinden okudum. Türkiye'de izolasyondaydı. Daha da güçlenerek çıktı. Yani bak şöyle bir şey var. Şimdi Rus halkı da öyle. Rus halkı Avrupalı gibi değil. Onlar sıkıntıya alışık. Ama şu anda Rusya'da sıkıntı da yok. Onu söyleyeyim. Putin'in elinde, Putin akıllı adam. Dünyayı da okuyabilen bir adam çünkü eski casus. Herif alan görevlisi. Öldürdüğü adam sayısını kendi de bilmiyor. Yani öyle de bir acımasız bir adamdır o. Şimdi bu adamın hesabı çok basit. Elimde dedi benim doğalgaz silahım var. Zaten yıllardır yapmışım planımı. Bunların hepsini kendime bağlamışım, köle yapmışım diyor. Almanya başta olmak üzere, İtalya başta olmak üzere. Adam kahkahalar atmıştır. Onun ötesinde dünyanın iki tane tahıl deposu ülke. Dedi ben zaten tahılı keserim. Ukrayna'ya da kestirmek zorunda bırakırım savaş nedeniyle. Adam gayet başarılı oldu. Savaşmadan Batı'yı rezil rüsva etti. Şu an yani Batı'nın o başbakanlarının yapmış olduğu açıklamalar bir zavallılık hali. Gerçekten zavallılık hali. Yani bugün İngiltere'nin sesinin çıkmadığına bakma. İngiltere'de petrol krizi hala devam ediyor. Hala zamlanıyor. Petrol istediği kadar düşsün. Mazot benzine çok az bir hani indirim geliyor, ardından pat bir daha fırlıyor. O yüzden Putin'in eli güçlendi. Rusya tabii karlı çıktı. Çünkü hiç hesaplamadıkları bir ülke girdi devreye. Çin girdi. Aslında Çin'le Rusya'nın arası tarih boyunca iyi olmadı. Çünkü Çin'in gözü Rusya'nın o uçsuz bucaksız, ıssız arazilerinde. Rusya'nın nüfusu ne kadar? Yani 120-140 arası.
O civar.
Yani ve dünyanın en büyük topraklarına sahip olan tek ülke Rusya. Yani o 100 milyon insan aslında bir avuç yerde duruyor. Özellikle Sibirya'dan sonraki bölgeler bomboş, uçsuz bucaksız bir arazi var. Çin buraları istiyor. Çünkü Çin'in nüfusu 1 milyar 400 ve Çin'in gözü o topraklarda. Eğer bugün Batı Rusya'ya bu şekilde yüklenmeseydi, sıra sende Çin demeseydi aptalca bir politikayla Çin Rusya'ya hiçbir zaman destek vermeyecek. Çin anında hemen tavır değiştirdi ve direkt Batı'nın almayacağım dediği petrollerden daha fazlasını alım yapmaya başladı. Böylelikle Putin o Gazprom şirketi son 10 yılın en büyük karını yaptı.
Evet.
Ruble yerlerde sürünüyordu. Ruble dolara karşı sürekli değer kazanmaya başladı. Tabii bir taraftan da şey var, yeni oluşturulan birlikler var. Hani nasıl Rusya ile Türkiye şey yapmaya başladı? Karşılıklı paralarla alışveriş yapalım diye bir başlangıç. Çin'in oluşturduğu 7 ülkenin oluşturduğu bir birlik var. Neydi o? Ne diyordu? Neyse, BRICS öyle bir şeydi, ismi var. Türkiye'yi de oraya davet ediyorlar şimdi. Yani şimdi Türkiye de oraya davet ediliyor. Dolayısıyla dünyada bütün dengeler alt üst olurken şu an Batı şaşkın. Aslında bak şurada ilahi bir adalet gerçekleşiyor. İlahi bir adalet, o da şu: bugüne kadar 1500'lü yıllardan beri dünyanın kanını emen Batı, dünyanın kanını emdi. Hiç ötesi berisi yok. Kanını emerek bugün uygar diyoruz ya, kendi halkını rahat ettirmek uğruna bütün dünyanın kanını emdiler. Her yeri bataklığa çevirdiler. İlahi adalet gerçekleşiyor. Eğer Türkiye bu önümüzdeki aylarda Ocak ayına kadar yaşanacak olan doğalgaz krizine bağlı Avrupa'daki sarsıntı ve talep düşüklüğünden etkilenmezse, eğer o talep hani şeyini, düşüklüğünü Asya ülkelerinden kapatabilirse, Asya'ya yönelip Türkiye bir sıkıntı çekmez. Yani bir kere Türkiye doğalgaz konusunda sıkıntı çekmeyecek, onu söyleyeyim.
Eğer Çin'le ilişkilerinin iyi olduğunu biliyoruz. Çip konusunda da sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum Türkiye'nin. Unutmayın, pandemi sırasında Türkiye'ye ilk çok yüklü miktarda aşı gönderen ülke Çin'di. Hiçbir yere vermedi, Türkiye'ye verdi. Bunu da aklınızda tutalım yani. Putin zaten gaz göndermeye devam ediyor. Ne dedi geçen gün? Bütün Batı dedi, Sayın Erdoğan'a teşekkür etsin. Yani o yüzden artık saflar belli olmaya başladı. Yani saflar belli olmaya başladı. Bugün bir Amerikan gazetesinde, vallahi ismini unuttum. Okudum. Ya Financial Times, o İngiltere'nin galiba değil mi? Orada bir yorum çıkmış. Diyor ki Türkiye tarafını seçti. Türkiye Rusya ile paraları karşılığı kendi para birimleri üzerinden anlaşma yaparken Batı'ya dirsek gösterdi anlamında bir yorum vardı. Yani Batı şu an ne yapacağını şaşırmış durumda. Bak Türkiye'yi yanına çekebilselerdi Batı şu an çok rahat edeceklerdi. Ve Türkiye'yi de Ukrayna'ya yaptıkları gibi Rusya'nın üzerine sürüp ortaya çıkacak savaşı ellerine ovuşturarak izleyeceklerdi. Ellerinde patladı. Türkiye çok doğru politika yaptı. Şimdi ne kadar etkilenecek dersen, eğer o Avrupa'nın yaşamış olduğu ekonomik krizden bize tabii ki bir talep düşüklüğü olacak. Yani siparişlerde bir ihracat yönünde bir etkilenme olur mu? Olmasını düşünüyorum. Bunun açığını Asya, Afrika veya Çin üzerinden kapatabilirsek biz çok sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Bu süreçten de karlı çıkacağımızı düşünüyorum. Açık açık. Yani talep düşüklüğü yaşanmazsa Türkiye zaten karlı çıkacak. Çünkü artık Çin'e gitmiyor. Yani otomotiv sektörü ya da o yan sanayi, makine sektöründeki talepler Türkiye'ye geliyor. Türkiye bunları karşılayacak kapasitede zaten fazlasıyla da karşılıyor. Yani şöyle sonuna kadar füze gibi çıkmayacak. Bazılarının dediği gibi dolar 100 lira falan olmayacak. Bir taraflarından uydurup duruyorlar da ben de dinliyorum, ibretle dinliyorum. Çünkü Amerika tarafından rantlanan çok adam var bu ülkede. Öyle konuşsunlar diye. Maalesef yani. Evet, Türkiye Çin'in yaptığını yaptı. Çin bunu 20 yıl önce yaptı. Parasını bir anda düşürdü. 20 kat düşürdü Çin. Türkiye de yaptı aynısını. Bu ihracatta önünü açtı Türkiye'nin. Sanıyorum Ocak ayına doğru yapılacak olan yüklü miktarda zamlarla birlikte maaşlar konusunda bir takım dengeye oturacak. Fiyatların ucuzlayacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani bugün 200 lira olmuş. Bugün kaşar peynirinin kilosu 200 lira. Bugün gördüm. Enflasyon bugünkü gibi olmayacak. Yani bugün gidiyorsun 10 lira, yarın 20 lira olmayacak. Daha düşük seviyelere gelecek. Hani şu an Avrupa'nın yaşadığı seviyelerde belki 11, 12, 13'lerde falan oralarda görebileceğiz. Ama Türkiye açısından avantaj olacak bu yaşanan süreç. Nasıl Rusya'ya yaradı?
Rusya'ya yaradı bu süreç. İşte Türkiye'ye de yarayacak gibi görünüyor. Çin'e de yaradı, onu da söyleyeyim. Şu anda hani çok böyle konuşuyorlar televizyonlarda, görüyorum. Ama dediğim gibi bu ülkede Batı sevici çok olduğu için Amerikan sevici akıllarını çıkıyor. Bunlar Kurtuluş Savaşı'nda da aynısını yaptılar.
Maalesef sinyaller çok erkenden gelmeye başladı. Hem Avrupa piyasasında hem Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayalım isterseniz. Bakın unutmayın, daha 2 gün önce Biden bir açıklama yaptı. Daha doğrusu Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Amerika'nın büyüme beklentisinin 3.8'den 1.4'e düşürüldü. Bunun anlamı Amerika Birleşik Devletleri resesyona girdi demektir. Yani ekonomik durgunluğa. Şimdi birazdan bunların detaylarını açacağız. Videoda izlediniz. Ben size Ekonomist'in, hatta Time'da var galiba aralarında, tam hatırlamıyorum ama Ekonomist'in kapaklarında sıralı 2 tane kapak koydum. Burada ne demek istediklerini, aslında başımıza ördükleri çorabı yıllar önceden nasıl planladıklarını anlatacağım. Peki Türkiye bu durumdan nasıl kurtulacak? Türkiye bu durumdan etkilenmeyecek mi? Teğet mi geçecek? Tabii bu bir hayal. Türkiye'yi de teğet geçmeyecek. Açık açık konuşalım. Dolayısıyla 2023 hayalleri ile ilgili bir takım revizeler yapmak zorunda kalacağız. Hep birlikte bu kişisel hayatlarımızla da ilgili, ülke olarak da ilgili, tüm dünya olarak da aynı şekilde. Ne yazık ki dünya hiç iyiye doğru gitmiyor. Evet, Beyaz Saray bir açıklama yaptı. 2 gün önce ya da 3 gün önce, bugün de sayarsak 3 gün önce ve bu açıklamada 3.8'den 1.4'e düşürüldüğünü söyledi Amerika Birleşik Devletleri'nin büyüme oranını. Şimdi gelelim asıl konuya. Fed, yani Amerika Merkez Bankası dense de bizdeki gibi Merkez Bankası değil, %70'e yakını şahıs, daha doğrusu şirket ortaklığı %30 Amerika'nın olduğu için aslında bağımsız, Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde devlet içinde devlet gibi bir kurumdur Fed. Fed'in yapmış olduğu en son artırımdan sonra Amerika süratle resesyona girdi. Aslında şöyle bir şey var. Ben bir araştırma yaptım. Geçmiş dönemde yani yapılan bütün şeyleri, Fed'in yaptığı faiz artırımlarına baktım. Bunların %8 ya da 9'u ya dası yok. Yani %8'i kesin ama 9 olarak çıkardım. Hepsi resesyonla sonuçlanmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunda 1929 krizi dahil bir felaket olmuştu. Şimdi sanki o felakete doğru adım adım gidiyoruz gibi görünüyor. Yani görüntü o yönde. Peki ne olmuş daha önceki artırımlarda?
Aslında daha önceki artırımların çoğunda insanlar şanslıymış. Resesyona hemen girilmemiş. Kiminde 3 yıl sürmüş girilmesi, en çabuk olan, en hızlı olanı da 1980 Ağustos ayında alınan faiz artırımı olarak gösteriliyor. Orada 11 ay sonra resesyona girilmiş. Yani hiçbir zaman buradaki gibi olmamış. Oysa Fed'in ilk artırımından beri, yani en son artırımında kullanırsak birkaç ay içinde dünya resesyona, Amerika Birleşik Devletleri resesyona girdi. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Resesyon nedir? Yani faiz artınca ne oluyor? Faizler artırınca fazla parayı çekmiş oluyorsunuz. Fazla parayı çektiğiniz zaman bu sefer kredi kullanan şirketler, yani üretim yapan şirketlerin maliyetleri de artmış oluyor. Bu beraberinde buna dayanamayan, bu maliyetleri karşılayamayan, çünkü bu maliyetlerle birlikte ekonomik durgunluk diyoruz, resesyon diyoruz, yani ismi üzerinde talep azaltmasına yönelik bir hamledir bu. Yani enflasyonu önlemek amacıyla yapılmış bir hamledir ve bunun bedeli de şirketlere iflas olarak geri dönecek, özellikle zayıf olan şirketlere. Şimdi resesyon pahasına faizi neden artırıyor Amerika Birleşik Devletleri? Enflasyon durdurulamayacak kadar hızla yükseliyor. Yükselen bu enflasyona karşı sürekli para basan Amerika Birleşik Devletleri'nin parasının değerinin her geçen gün kaybettiğini görüyorduk bir dönem. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri dünyada özellikle pandemi döneminde basmış olduğu o yüksek miktardaki trilyonlarca doları bir şekilde geri çekmek, ekonomisini, hazinesini çok güçlendirmek ama bunun bedelini de halkına ödetmek istiyor. Halkına ödetirken de aslında bütün dünyaya ödetecek. Yani bir de böyle bir gizli planı var. Peki nasıl oluyor? Şunu söyleyelim. Şimdi enflasyon karşısında siz faiz artırımına giderseniz talebi azaltmış olursunuz. Neden? Maliyetleri yükseltirsiniz. Yani bugün 10 liraya aldığınız bir malın değeri faiz artırımı olduğunda, yani yüksek faiz verilmeye başladığında nakit ihtiyacı bankalara doğru aktığında, dolayısıyla o malın üretimi, tekrar yeniden kredi alacak kişi için söylüyorum, firmalar için söylüyorum, 1 liraya mal olan ürün 2 liraya, 3 liraya mal olmaya başlıyor. Dolayısıyla burada da bir enflasyonun durdurulması söz konusu değil. Ama bu enflasyonun karşısında, hani bu yükselen enflasyonun karşısında her zaman normal akışta alıcı vardır. Neden alırlardı? Neden alırdık daha doğrusu? Bu malı alalım, ileriki zamanlarda bu fiyata bulamayız. Ama bu tür faiz artırımına giden ülkelerde maliyetler yükseldi, Zaman üretilen malı insanlar alamıyor, talep azlığı, yani bir alım gücünü düşürmüş oluyorsunuz insanların, hem kredi kaynaklarını kesmiş oluyorsunuz. Bizde de var şu anda mesela kredi kaynakları oldukça azaltıldı normal insanlara ve tüketimi azaltmış oluyorsunuz. Bu nedenle maliyeti yüksek mal, yani maliyeti yüksek ürünler üreten şirketler çoğu zaman ekonomik sıkıntılar içine girmiş, zayıf olanlar, özellikle çok gücü olmayanlar da batağa girmiş, tarih sahnesinden silinmiş gitmişlerdir. Şimdi asıl büyük tehlike de şu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resesyonun sonu nereye kadar gider? Yani bunun için yani %8, 9, 11'lerde olan, şimdi bilgisayarda notlarım var, oradan okuyacağım sizlere. 11'lerde olan enflasyonu %2'lere düşürmek gibi bir hayali var Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa'nın. Avrupa'larda, Amerika Almanya'da biliyorsunuz %12'lere kadar yükseleceği açıklanmıştı. Daha sonra Türkiye'ye geleceğim, meraklanmayın ama önce buraları açıklamak zorundayım. Dolayısıyla bu resesyonun yaratmış olduğu bu fırtına nedeniyle henüz bir düşme olmasa da enflasyonda aslında şu an artmaya devam ediyor enflasyon. Yani bugün Fed'in yapmış olduğu faiz artırımları Amerika'daki enflasyonu durduramadı. Neden durduramadı? Üretim enflasyonunu durduramadı. Mallar yüksek oranda, daha yüksek fiyatlarla otomotiv sanayi olsun, makine sanayi olsun, bilgisayar, aklınıza ne gelirse elektronik sanayi daha fazla artmaya başladı. Umutları şu, ilerleyen zamanlarda talep düşecek, talep düştüğünde üretim de kısılacak. Bakın üretim kısılacak, özellikle basıyorum ve bunun sonuçlarında da enflasyon düşecek ama bunun bedelini hem bir takım şirketler, küçük şirketler, dayanıksız şirketler ve halk ödeyecek diyor Fed. Fed'in umurunda mı? Kendi halkını önemsemeyen bir Fed'in dünyadaki insanları önemseyeceğini herhalde düşünmezsiniz. Kendi halklarını önemsemiyorlar. Şimdi bu kadar yüksek faizlerin olduğu, şirketlerin battığı bir ortamda dolayısıyla bunun beraberinde bir takım işsizlikler de gelecek. Daha doğrusu işsizlik oranı da artacak. İşte asıl sorun bu. Şimdi gelin şuraya bir bakalım. Bir CNBC bir açıklama, daha doğrusu bir anket yapmıştı. Ben hatırlıyorum. Mayıs ve Haziran ayını, galiba 6 Haziran'da bitmiş bu anket. CEO'lar arasında 22 şirketin CEO'su arasında bir araştırma yaptı. Bu araştırmanın sonucunda 22 şirketin CEO'su önümüzdeki dönemde resesyonun kaçınılmaz olduğunu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da, dolayısıyla dünyada ve bu resesyonun 2023'ün, dikkat edin, 2023'ün ilk 6 ayında çok şiddetli olacağı, eğer öne alınamazsa 2024'ün ortalarına kadar sarkacağı, bunun da getireceği ardı ardına iflasların yaşanacağı şeklinde görüş bildirmişlerdi. Bunlar dünyanın en önemli isimleri, daha doğrusu CEO'ları ve benzeri isimler.
Şimdi bakın, şöyle bir şey var. <clears throat> Resesyon biliyorsunuz bir ekonominin arka arkaya daralması, genelde iki defa daralmasından sonra resesyona girdi diyene hani denen bir tanımlama var. Ancak şöyle bir şey var. Resesyon sizin faiz artımınızla birlikte eğer enflasyonu düşüremezseniz, ki tekrar ediyorum maliyetlere yansıdığı için düşürme şansınız yok. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Resesyona eğer enflasyonla birlikte, o biliyorsunuz yükselen enflasyonla birlikte piyasanın alım gücünün düşmesiyle birlikte işsizlik eşlik ediyorsa, yani istihdam kaybı eşlik ediyorsa bu sefer en korkulan şey olur. Bunun anlamı stagflasyondur. Stagflasyon çok ciddi bir sorundur bütün devletler için ve tedavi edilemez bir kanser hastalığıdır. Bunun da sonu bütün dünya ekonomilerinin ya da ülke ekonomilerinin depresyona girmesidir. Ve depresyona girmesi demek bütün dünyada kaos, isyanlar, iç isyanlar, savaşların tetiklenmesi demektir. Ne yazık ki çok kötü ve sıkıntılı günlere doğru gidiyoruz. Biz bunları aylar önceden, yıllar önceden uyarmıştık. Diyeceksiniz ki siz uyarıyorsunuz, koskoca FED bilmiyor mu? Koskoca FED koskoca mı değil mi beni bağlamıyor koskoca olup olmaması. Ama bilerek yaptılar, bunu söyleyebilirim. Videodaki kapakları gördünüz. Biliyorsunuz The Economist'in bir kapağı vardı. İlk kapağı çok ünlüdür o. Her şey kontrol altında. Hemen ondan sonra bir kapak daha yayınladı. Hastalıktan sonra borç ödeme diye. İkinci kapak, bunlar 2020-21'li yıllarda oldu. Yani hastalığın en yaygın olduğu, henüz resesyona girilmediği, bol paranın olduğu zamanlarda yapıldı. Bunların hepsi belli bir küresel çete tarafından bilinçli olarak bizim önümüze sunulan ve bugünkü yaşanan da dahil FED bunun ortağıdır. FED bunun ortağıdır. Avrupa Merkez Bankası da ortağıdır. Bilinçli olarak dünya bir kaosun içine sürüklenmek istiyor.